Merhaba, bu videomda yeni ayın burçlara etkilerini sizin için yorumlayacağım. Öncelikle e, Koç ve yükselen Koç burçları yeni ay sizin altıncı evinizde meydana geliyor. altıncı evdeki yeni ay diyetler, rejimler, sağlık rutinleri ve tatmin edici çalışma programlarının başarıyla başlatılabileceği bir zamanın habercisidir. İşle ilgilenmenizin ayrıntıları ele almanızın ve or- yeniden organize ederek veya yalnızca işinize odaklanmanıza yardımcı olacak görevlerle e, coşkuyla çalışarak verimliliğinizi artırmanızın zamanı geldi. Eleştirel düşünme e, şu anda zirvede olduğundan her türlü analiz için de iyi bir zaman olacaktır. Bu dönem işleri düzene sokmak ve aynı zamanda faydalı olma arzunuz ön plana çıkıyor. E, kronik hastalıklarınız varsa bu dönemde nüksedebilir. E, doktor kontrollerinizi yaptırmayı ihmal etmeyin. E, Başak Burcu'ndaki yeni ay bir yandan e, sizi önceliklerinizi yenile, yeniden düzenleme e, ve al, alanınıza düzen getirmeye zorluyor. Diğer yandan da genel sağlığınız ve refahınızın sorumluluğunu üstlenmenizi istiyor. Sınırlar oluşturmak için harika bir zaman. Bir adım geri atın ve siz kendi yolunuzu çizerken başkalarının da kendi yollarını çizmelerine izin verin. Boğa ve yükselen boğa burçları yeni ay sizin beşinci evinizde meydana geliyor. Yaratıcı kendini ifade etme beşinci evin alanına girer ve burada meydana gelen bir yeni ay yaratıcılığınızı ateşler. Her türlü kutlama, eğlenceli ve sadece eğlence amaçlı çabalar gibi romantik eğilimlerde vurgulanır. Bu yeni ayda kendi yaratıcılığınızı çevrenizdeki dünyayı etkileme yollarından zevk alarak özellikle başkalarından onay ve geri bildirim alma ihtiyacınızın farkında olacaksınız. Bu dönem kendinizi normalden daha e, cesur hissedebilirsiniz. Kendiniz hakkında iyi hissediyorsanız ve özellikle dördüncü evdeki yeni ayın getirdiği güveni yeniden inşa etmek için e, zamandan yararlandıysanız bu anlamlı dönemde oldukça e, ışık saçacaksınız. Aşk hayatınızda güzel bir gelişme olabilir. Hayatınızda biri yoksa aşık olabilir, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hayatınızda biri varsa yeni bir safhaya adım atabilirsiniz. Ee, istiyorsanız yeni bir çocuk sahibi olmak için de uygun bir zaman. Çocuklarınız varsa onların ihtiyaçları ile ilgileneceğiniz e, bir dönem olacaktır.
Hayatınızı de, değişimler, hayatınızda değişimler söz konusu olabilir. Yeni bir arkadaş grubuna girebilir ve bu arkadaşlarınızdan e, fayda görebilirsiniz. Beşinci ev spekülasyonların da evidir. Belki borsada yatırım yapmak için bir şans yakalayabilirsiniz. E, Varsa kripto para e, yatırımlarınız e, ayın sonuna doğru değer e, kaybedebilirler. E, sanatsal dürtülerinizden bazılarını kişisel e, bakım ritüellerinize dahil etmeye odaklanın. Hala Aslan Burcu'nun nostalji e, çöküşünü mü hissediyorsunuz? Geçmişin e, sizi tanımlamadığını unutmayın. Ruhunuza en iyi, en iyi ne geliyorsa onu geliştirmeye devam edin. Yeni yaratıcı rutinleriniz, tutkularınızı besleyecek ve bir sonraki yolculuğunuza ilham verecek. İkizler ve e, yükselen ikizler burçları yeni ay sizin dördüncü evinizde meydana geliyor. Ev ve aile bu e, aşamada odak noktanız olacaktır. E, kişisel gelişimsel düzeyde e, içinizden geleni dinlemenin değil, aynı zamanda bu duygulara saygı göstermenin de zamanı geldi. Kökleriniz, yakınlık ve kırılganlık konularınız hakkında yeniden e, yapılanma ve yüksek farkındalık zamanıdır. E, duygu ve ihtiyaçlarınızla temasa geçmek için bu zamanı kullanabilirsiniz. E, destek sisteminize ve başkalarını destekleme şeklinize odaklanmanız da olasıdır. Gelecek için uzun vadeli planlar yapmak, ev veya ev ortamının her türlü yeniden düzenlenmesi ve hatta yeniden modellenmesi e, ve aile ile ilgili faaliyetler için iyi bir zamandasınız. Ailevi konularda bir karar almak, ta, taşınmak söz konusu olabilir. Eviniz varsa bunu değiştirmek, eviniz yoksa yeni bir ev almaya karar e, verebilirsiniz. E, Sizin için sakin bir zaman ve hatta her şey yolun, yoğun bir şekilde kişisel hissedilebilir. Bunun nedeni ayın aile ve yuva ile ilgili dördüncü evinizde ilerliyor olması ve kendinizi güvende ve emniyette hissetmek için neye ihtiyacınız olduğunu düşünmenizi istemesidir. Güzel bölümler size doğru geliyor ve sizden istenen tek şey kendi evinizin sığınağında ve yalnızlığında, yalnızken size en çok neyin neşe verdiğini dinlemek ve meditasyon yapmak olacaktır. Yengeç ve e, yükselen yengeç burçları yeni ay sizin üçüncü evinizde meydana geliyor. Üçüncü ev e, iletişim becerilerinizi öğrenmenizi, yön, e, yöntemlerinizi, günlük etkileşimlerinizi, temasınızı ve genel e, meşguliyetlerinizi yönetir. E, bu yeni bir şey öğrenmek, sosyal ortamlarda kendini rahat hissetmek, günlük hayatın ayrıntılarıyla ilgilenmek ve başkalarıyla zihinsel bir uyum geliştirmek için uygun bir zamandır.
Çevrenizden daha fazla haberdar olacağınız ve e, artan uyanıklığı deneyimleyeceğiniz bir e, zamandasınız. Sınavlara girmek, formları doldurmak, yeni bir e, kursa başlamak, e, mektup yazmak, telefon görüşmeleri yapmak e, ve günlük işlerinizi enerjiyle halletmek için iyi bir e, zamandasınız. Üçüncü ev finansal astrolojide ticaret, ticari faaliyetleri de gösterdiği için varsa ticari faaliyetleriniz oldukça aktif bir dönemde olacaksınız. Ticari konularda bir takım fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yeni bir takım yatırımlar yapabilirsiniz. Bu dönemde kısa seyahatler yapmanız gündemde olacaktır. Yine varsa arabanızla ilgili konular gündeminize gelebilir. Arabanızı yenilemeye karar verebilirsiniz. Arabanız yoksa yeni bir araba alma kararı olabilir. İletişim kurma konusunda aklınızı başınıza alın. Merkür gerilemesinin gölge öncesi döneminde e, hıçkırıklar fark ediliyor, fark ediyor olabilirsiniz. Bu nedenle şu anda mantıklı düşünmek ve başkalarını aşırı eleştirmekten kaçınmak her zamankinden daha e, önemli olacaktır. Başak Burcu'ndaki bu yeni ay sizi hem kırgınlıklarınıza hem de hassasiyetlerinize odaklanan ritüeller uygulamaya davet ediyor. Gözlemleyin ve kulak verin. Ancak hiçbir şeyi kişisel algılamamaya dikkat edin. Aslan ve yükselen aslan burçları, yeni ay sizin ikinci evinizde gerçekleşiyor. Duyguların fiziksel dünyasına uyum ve takdir e, odak noktasıdır. Ve bu bir değer ve e, değerlilik duygusu hissetmek için hayatınızı nasıl düzenlediğiniz açısından yeni bir başlangıç yapma zamanıdır. E, finansal anlamda bazı yeni kararlar olabilir e, ya da bazı konuları başlatabilirsiniz. Mali konular ön plana çıkıyor. E, gerçekçi finansal haberler e, belirlemek ve bütçeler ve diğer mantıklı finansal planlama projeleri gibi şeyleri e, formüle etmek için uygun bir dönem. Gelirinizi artırmanın yollarını keşfetmek öne çıkıyor. Başak Burcu'ndaki yeni ay sizi harcama e, alışkanlıklarınızı ele almaya itiyor, itiyor. Aynı zamanda size öz değerinizi de hatırlatıyor. Şu anda kendinize şefkat göstermeyi unutmayın. Ee, ayrıca bütçenizi gözden geçirmek ve finansal sınırlar belirlemek isteyebilirsiniz. Bolluk zihniyeti şu anda sahip olduklarınız için şükran duymaya odaklanmak ve bunu uygulamakla başlar. Ee, Başak ve yükselen Başak burçları yeni ay birinci evinizde gerçekleşiyor.
Yeni ay birinci evde olduğunda bazılarınızın yükselen burcunun da üzerinde olacak anlamına geliyor. Kendinizi başkalarına nasıl sunduğunuzu düşünün. Kendinize olan güveninizi artıracak şekilde kişisel alışkanlıklarınızı değiştirmeye odaklanın ve en iyi adımınızı atmaya odaklanın. Çünkü fark edileceksiniz ve başakları üzerinde kişisel bir izle, başkaları üzerinde kişisel bir izlenim bırakacaksınız. Kendinize yeni bir görünüm vermenin veya kendinizi ifade etme ve sunma tarzı gibi bazı kişisel yollarla yeniden keşfetmenin zamanıdır. Kendinizi enerjik ve hevesli hissettiğiniz yılın kişisel olarak yoğun bir zamanı olacak. Bununla birlikte kendinizi sunuşunuzda özgünlüğün önemini hesaba katmayı unutmayın. Elbette kendinizi tamamen başkalarına göstermek zorunda değilsiniz. Ancak birinci evle ilişkili Koç burcu bize dürtülerimize göre hareket etmenin ve kendimize inanmanın önemini hatırlatır. Bu cesur olabileceğiniz ve yeni deneyimlerin tadını çıkarabileceğiniz bir zamandır. Bu dönemde kendinizle ilgili bir karar almanız, yeni bir şeylere başlamanız mümkün. Sağlığınızla ilgili bir durum varsa bu da netleşecek olabilir. Dış görünüşünüzde değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Kendinize yeni bir imaj belirleyebilirsiniz. Bu ay sizin için süper dönüştürücü bir ay olacak. Şimdi tüm duyguları ve umutları eyleme döküyorsunuz. Bu size sizi geride tutan bazı alışkanlıklarınızı fark etmeniz pahasına gerçekleşiyor. Neyi takıntı haline getirdiğinize ve neyi fazla düşündüğünüze dikkat edin ve bunun yerine işleri basit tutmayı unutmayın. Ee, unutmayın, en büyük bağlılığınız her zaman kendinize olmalıdır, başkalarına değil. Terazi ve yükselen terazi burçları, yeni ay sizin on ikinci evinizde meydana geliyor. Ee, bu bir gözden geçirme, salıverme ve kişinin ruhsal ve buna bağlı olarak fiziksel pillerini şarj etme dönemidir. Artık hizmet, empati ve diğerlerinin ihtiyaçlarının farkındalığını geliştirmeye odaklanıyorsunuz. Aynı zamanda kişisel ve doğal yatkınlığınıza bağlı olarak sosyal anlamda bir tür geri çekilme de söz konusu olabilir. Bir tür ruh arayışı ve bir miktar duygusal iç huzuru bulma dürtüsü e, hissediyor olabilirsiniz.
Bu yönde çalışmalar yapmak ruhunuzun huzur bulması için size yardımcı olacaktır. altıncı ev, on ikinci ev hattı sağlıkla ilgili hattır. altıncı ev fiziksel, on ikinci ev ruhsal sağlığınızla ilgilidir. Hem fiziksel hem ruhsal sağlığınızda sorunlar varsa bunların çaresini bulmak için araştırma yapmaya başlayabilirsiniz. Unutmayın, pek çok hastalığın kaynağı stres. Yani ruhsal sağlığınıza dikkat etmezseniz fiziksel sağlığınız da bundan etkilenir. Bazı kişisel bagajlarınızı açmak için bir adım geri çekiliyorsunuz. Her şey sosyal hayatınızla ilgili, ancak yeni ay yalnız olmanın da değerini görmenize yardımcı oluyor. Yavaşlamak, düşünce ve duygularınızı pratik bir mercekten anlamaya çalışmak ve attığınız adımları takdir etmek için güçlü bir zaman. Aynı anda gelişiyor, öğreniyor, iyileşiyor, büyüyor ve kendinizi keşfediyorsunuz. Dikkatinizi vermeye başladığınızda ve iç huzurunuzu geliştirdiğinizde büyülü bir hal almak üzeresiniz. Akrep ve yükselen akrep burçları, yeni ay sizin on birinci evinizde meydana geliyor. on birinci ev ağ oluşturma, iletişim kurma, grup faaliyetleri ve iç, işten kazanılan gelir ile ilgili bir alandır. Buradaki yeni ay ile odak hem sosyal hem de profesyonel anlamda temas kurmaya ve başkalarına ulaşmaya odaklanıyor. İç huzursuzluğunuzu başkalarıyla verimli bir temasa dönüştürme zamanı. Ben merkezci odaklanma yerine gruplar içinde bulunmalı ve paylaşımcı olmalısınız. Yaşamdaki konumunuzla ilgili bir farkındalık edinebilirsiniz. Yeni ayın bu konumu sosyal güvenlik ihtiyacınızı da ortaya çıkaracaktır. Ağ oluşturma, başkalarıyla bağlantı kurma, bir grup projesine ya da aktivitesine katılma veya bağları güçlendirme bu ayki hedefleriniz olacaktır. Başak Burcu'ndaki yeni ay size destek için başkalarına yaslanmanın sorun olmadığını da hatırlatıyor. Arkadaş grup, grubunuzun genişlediğini görebilir veya sevdiklerinizle tamamen yeni bir şekilde destek olabilirsiniz. Önce kendinizi seçmeniz ve iddialı hedeflerle yeniden başlamanız sorun değil. Ancak bilgeliğinizi değerli ve doğru bulduğunuz kişilerle paylaşmak da değerli bir hediye olacaktır.
Yay ve yükselen yay burçları toplumdaki konumunuza karşı artan hassasiyet ve yapıcı ilerleme hedefleriniz bu ay vurgulanıyor. Yeni iş planları ve hedefler geliştirmek için iyi bir zaman. Ee, kariyer hedeflerinizle ilgili olarak yenilenme ve canlanma olması mümkün. Topluma ve profesyonel olarak e, yansıttığınız kişiliğinizin unsurlarına odaklanmanın zamanı geldi. Kendine hakim olma ve öz disiplin hedeflerinizi bu zamanda e, yapmalısınız. Bu dönem kariyer veya kamusal sorumluluklarınızla meşgul olacağınız bir dönem olacaktır. Yeni ayda toplumsal e, statünüz belki de kariyeriniz için yeni kararlar alacağınız ya da e, beklediğiniz haberlerin e, geleceğinin e, haberini veriyor. E, Başak Burcu'ndaki yeni ay e, tüm yumurtalarınızı tek bir sepete koyup her şeyi riske atmak ve kariyerinizi tamamen e, değiştirmek için cazip gelebilir. Ancak sonuçlarını aldırmadan e, atlamak yerine e, Toprak Burcu enerjisinin sizi bu süreçte sabırlı olmaya ittiğini de unutmayın. Enerjinizi koruyun ve bir sonraki mesleki hedefinizi ararken ve tanımlarken olmazsa olmazlarınızı belirleyin. Amacınıza ulaşmanın anahtarı bunun bir koşu değil bir maraton olduğunu kendinize hatırlatmaktadır. Oğlak ve yükselen Oğlak burçları yeni ay dokuzuncu evinizde meydana geliyor. dokuzuncu ev büyümek, keşfetmek ve hayatınızdaki düzeni, deneyimlerin ötesine geçmek için ruhunuzu yönetir. Buradaki yeni ay düzenli rutinlerde biraz huzursuzluk ve memnuniyetsizlik getirebilir. Zihninizi genişleten, macera için ruhunuzu besleyen ve hayal gücünüzü genişleten yeni projeler veya etkinliklere başlamak için çaba gösterin. E, hayatınıza yeni bir bakış açısı katmak, okuduğunuz veya öğrendiğiniz felsefi ve ya da manevi e, bir şey veya sizi hayatınızdaki sıradan rutinlerden uzaklaştıran bir macera ile yenilenmiş hissedebilirsiniz. dokuzuncu ev eğitimleri de e, bize gösterdiği için bu dönem yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Mahkemelik ya da davalık bir konunuz varsa e, bu konuda bir gelişme söz konusu olacaktır. E, dost Toprak Burcu Başak konfor alanınızın dışını keşfetmeniz için size ilham veriyor ve e, eğer değer verdiğiniz değerlere veya kimliklere bakış açınızı değiştirmenizi istiyor. İster yeni felsefeler benimsiyor, ister yeni bir yer keşfediyor olun. Bu yeni ay ufkunuzu genişletmenize yardımcı oluyor.
Bu arayış kanıtlamanız gereken bir şeyin olmadığını anlamakla başlar. Kova ve yükselen Kova burcu yeni ay sizin sekizinci evinizde meydana geliyor. Bu bir yetkilendirme zamanıdır. Yakınlık konularına odaklanmanın yanı sıra kendi kendinize hakim olma becerilerinizi geliştirmek için de iyi bir zaman. Bu dönem boyunca kendi içsel motivasyonlarınızın yani yanı sıra başkaları hakkında da artan farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Samimiyetin arttığı ve derin paylaşımların yapıldığı bir dönem. Aynı zamanda bir finansal plan, tasarruf planı, kredi almak veya konsolide etmek ve muhasebede çalışmak için de uygun bir dönem olacaktır. Radikal değişiklikler yolda, ancak öğreneceğiniz en büyük ders başkalarını savunmakla kendinizi savunmak arasında nasıl denge kuracağınızdır. Özellikle kişisel bakım ve e, gelişim söz konusu olduğunda bencil olmakta bir sakınca yok. Bu yeni ayın size daha iyi yardımcı olmak için kendiniz üzerinde çalışmanız e, gerektiğini hatırlattığını da unutmayın. Dünyanın sorunları yakın zamanda ortadan kalkmayacak. Bu yüzden kendi e, sığınağınızı inşa edin ve iç huzurunuzu da bulun. Sevgili balık ve yükselen balık burçları, müzakereler ve diplomasi. Yeni ilişkilere başlamak veya mevcut ilişkileri yeniden tanımlamak için uygun bir zaman. Paylaşım ve ortaklık konuları öne çıkıyor. Dayanacak veya güvenilecek önemli birine duyduğunuz ihtiyaç konusunda artan bir farkındalık geliştiriyorsunuz. Karşılıklı olarak destekleyici ilişkiler üzerinde çalışmak veya varsa sorunları çözmek için iyi bir dönemdesiniz. Kendinizi ortaklardan destek alamadığınız hissine karşı hassas buluyorsunuz. Kendinize ne kadar arkadaş canlısı olduğunuzu sormanın ve e, yaşamın bu alanında kendinizi geliştirmeye çalışmanın zamanı e, olduğunu da söyleyebilirim. Ayrıca temas kurmak ve e, bir şeyi e, halka açık hale getirmek için de iyi bir zaman. İlişkileriniz ön planda. Başak Burcu'nun pratik bakış açısı size ilişkinizi romantikleştirmekten e, ayırmanız için öngörü sağlıyor. Başkalarını imkansız standartlarda tutma eğilimindesiniz. Bu yüzden bu, bu duvarları yıkmak ve gerçek olanla yüzleşmek için iyi bir zaman. Bu dünyevi ay sırasında kendi kalbinizi iyileştirmeyi ve ilişkileriniz alanında ve ötesinde kendi neşenizi yaratmayı öğreniyorsunuz. Ruhsal mutluluk ve rehberlik yakında hayatınıza girecek ve Sadece bunun bile e, geçmişteki tüm kayıplarınıza değdiğini göreceksiniz diyorum ve hepinize mutlu bir yeni ay diliyorum.